İş. İster sahip olun, ister ihtiyaç duyun, isterse sahip olmanız başkalarına bağlı olsun, iş, insan refahının temelidir. İş, yaşamımıza amaç ve değer katar. İş, bize insanlığımızı kazandırır. Yaklaşık 500 milyon kadın ve erkeğin işe ihtiyacı var. Milyonlarca fazlasının işi var ancak yoksulluk içinde yaşıyor ve yüz milyonlarca insan kendilerine sağlıklı, güvenli ve güvenceli bir yaşam sağlayacak temel çalışma haklarından yoksun. Uluslararası Çalışma Örgütü, Birleşmiş Milletler'in çalışma yaşamıyla ilgili kuruluşudur. ILO, sosyal adaletin, evrensel ve kalıcı barışın temeli olduğu inancı üzerine kuruludur. ILO, çalışma yaşamında ve toplumda insanlara adil pay sağlamayı hedefleyen bir gündemle herkes için insana yakışır işlerin yaygınlaştırılmasını destekler. ILO, Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren Versay Antlaşması'nın bir parçası olarak çalışma yoluyla insanlar için sosyal adaleti sağlamak amacıyla 1919 yılında kuruldu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeni kurulan Birleşmiş Milletler'in uzman kuruluşu oldu. Bugünse 187 üye devleti olan ILO büyümeye devam ediyor. ILO 1969 yılında Nobel Barış Ödülünü aldı ve günümüzde çalışma yaşamına ilişkin konularda dünya ölçeğinde bir otorite olarak kabul ediliyor, tarihin önemli dönüm noktalarında etkisi görülüyor. ILO'nun çalışmaları yaşamlarımızın hemen hemen her yönünü etkiliyor. Sağlık ve güvenlik standartlarını belirleyen düzenlemelerden, çalışma yaşamında ayrımcılık, şiddet ve tacizin sona erdirilmesine yönelik politikalara kadar uzanan yelpazede bizleri korumaya yönelik uluslararası çalışma standartları var. Çocuk işçiliği ve zorla çalışmayı ortadan kaldırmak, eşit değerde işe eşit ücret sağlamak, yeni ve daha iyi işler sağlamak, sosyal koruma sistemlerini güçlendirmek, kadınlara ve erkeklere çalışma yaşamında başarılı olmaları için gereksinim duydukları becerileri kazandırmak ve sosyal diyalog yoluyla işçi ve işveren haklarını desteklemek. ILO'nun ilgilendiği alanlar 17 sürdürülebilir kalkınma amacının ayrılmaz bir parçasıdır ve insana yakışır işler Birleşmiş Milletler 2030 gündeminin 8. amacıdır. Cenevre'de genel merkezi ve dünyada 40'ı aşkın saha ofisi olan ILO, tüm uluslararası kuruluşlar arasında benzersizdir. Çünkü sadece hükümetlerin değil, işverenler ve işçilerin de eşit söz hakkına sahip olduğu bir kuruluştur. Bu taraflar çalışma standartlarını ve günümüzün küresel ekonomisini etkileyen politikaları belirlemek için birlikte çalışmaktadır. Genel direktörün yönetiminde çalışan sekreterya, çalışma yaşamı hakkında araştırma ve veri analizleri gerçekleştirmekte ve üyeleriyle ortaklarının çalışmalarını desteklemektedir.
Her yıl Haziran ayında örgüt yıllık Uluslararası Çalışma Konferansı için bir araya gelerek çalışma standartlarını görüşmekte ve kabul etmektedir. ILO Yönetim Kurulu yılda 3 kez toplanmaktadır. ILO sahada standartların ve politikaların uygulamaya konulması konusunda hükümetlere eğitim, öğretim ve araştırma yoluyla destek vermek üzere tavsiyelerde bulunmakta ve ülke düzeyinde projeler kapsamında onlarla işbirliği yapmaktadır. ILO 2019 yılında teknolojik yenilikler, demografik değişimler, iklim değişikliği ve küreselleşmenin etkisiyle dönüştürücü bir değişim sürecinden geçen dünyaya uyum sağlamak için çalışma yaşamının geleceğine ilişkin ILO 100. Yıl Bildirgesini benimsedi. Bildirge, çalışma yaşamının geleceğine insan odaklı bir yaklaşım çağrısında bulunuyor. Ki Covid-19 küresel salgınının başlamasıyla bu çağrı daha da ivedi bir göreve dönüşmüştür. Dünya için eskinin daha iyi bir şekilde inşa edilmesini istiyorsak, küresel salgın öncesinde zaten var olan ve yaşanan krizin açığa vurduğu yoksulluk ve eşitsizlikle mücadele etmeliyiz. Çalışma yaşamının geleceğine ilişkin ILO 100. Yıl Bildirgesi, herkes için insana yakışır işler içeren daha güvenli, kapsayıcı ve adil bir dünya yaratmak için izlenecek yol haritasını ortaya koymaktadır. Küreselleşme, altüst edici teknolojiler, artan eşitsizlik, iklim değişikliği ve küresel salgın, çalışma yaşamı her zamankinden daha hızlı değişiyor. ILO, 100 yılı aşan bilgi birikimini, deneyimini ve başarılarını bir araya getirerek barışa ve güvenliğe, sürdürülebilir ekonomik büyümeye, tüm kadınların ve erkeklerin insana yakışır işlere sahip olmasına katkıda bulunuyor.
The ILO believes that the best way to achieve a peaceful and prosperous world is by promoting social justice and decent work for all.
ILO, barışçıl ve müreffeh bir dünya yaratmanın en iyi yolunun, herkes için sosyal adaleti ve insana yakışır işi desteklemekten geçtiğine inanıyor.
That's been our mandate for over 100 years, and it's all the more important today as we build forward better, to ensure provision equity, freedom, security and dignity for all in the world of work.
100 yılı aşkın süredir bizim başlıca görevimiz bu oldu. Bugün artık daha iyi bir geleceği inşa etmek için bu amaç daha da önemli bir hale geldi. Özellikle çalışma yaşamında herkes için eşitlik, özgürlük, güvenlik ve insana yakışır işlerin sağlanmasını istiyorsak.